Abi ne oluyoruz ya?
Ay kavga oldu. Ay Allah ay Allah. Ben bu tarafa geldim.
Evet, sokağa çıkma yasağı açıklandıktan sonra Kocaeli'de vatandaşlar arabalarıyla evlerinden marketlere ve benzin istasyonlarına doğru yola çıktı. Kocaeli'de şu anda bomboş olması gereken sokaklarda uzun araç kuyrukları var. Vatandaşlar büfelerin önünde sosyal mesafeyi gözeterek kuyruklar oluşturdu.
Vardır herhalde, bilmiyorum. Bir dakika.
Evet, şu anda İzmit kent merkezinde araç trafiği yoğunluğunu görüyorsunuz. İnsanlar sokağa dökülmüş durumda adeta. Gündüzleri alınan tedbirlerin hiçbiri şu anda önemli değil insanlar için. İnsanlar marketlerin ve büfelerin önünde Fırınların önünde uzun kuyruklar oluşturdu. İhtiyaçlarını iki günlük sokağa çıkma yasağının daha da uzayacağını düşünerek ihtiyaçlarını temin etmek istiyor. İzmit kent merkezinde araç kuyrukları yaklaşık iki kilometrelik İnönü Caddesi'nin tamamını kaplıyor.